Bir yaz esintisi. Kuşandığın utançtan yavaş yavaş kurtar kendini. Uyku yüklü gözler senin hasretini çeker, neredesin? Güzellik seni şımartıp ayrılığa bağlayan ip olmasın. Kalbini kalbime denk getirmişken duyulsun sesin. Ay ışığı kaplı gecede acılar tutkularımı alıkoyar. Şimdi bir zaman neysek öyle olalım, bekletme. Senin varlığından ötesine gitmez dünyam sen. Gönlümün duaları gökyüzünü aştı. Hadi bekletme. Papatyalar mavi, kır çiçekleri başka başka açıyor. Ele avuca sığmayan halinle aşka okuma melanet. Bazı güzellikler sevilmek için yaratılmıştır, kaçma. Yaşama götüren aşk kapısı şimdi Allah'a emanet. Aşkın cebimde taşıdığım sihirli bir bahçe gibidir. Gerçeği tahminlerinden ötede olduğunu fark et. En anlamsız anlarda dahi aşkın rüzgar esintisi var. Hepimiz zaman zaman gölgelerle yürürüz, fark et. Sensiz yüreğim gözyaşlarıyla ıslanıyor gün batımında. En derin ayrılıklarda bile olmaz böyle aşk kesintisi. Üzerinde bıraktığım etki o kadar mucizaydı yarim. Soğuk hallerimde beklediğim senden bir yaz esintisi.